1973 yılında dünya çapında Müslüman nüfusu 500 milyondu. Bugünse bu rakam 1,5 milyara yaklaştı. Günümüzde her 4 kişiden biri Müslüman. Ve Müslümanların sayısı tarihte ilk defa Hristiyanların sayısını geçti. Tahminlere göre ise Müslüman nüfusu yakın gelecekte daha da artacak ve İslam dünyanın en yaygın dini haline gelecek. Bilinmelidir ki yaşanan tüm bu gelişmeler Allah'ın bir vaadidir ve Allah vadin'i mutlaka tamamlayacaktır. Ayetlerde şöyle buyurun. İnsanların Allah'ın dinine dalga dalga girdiklerini gördüğünde hemen Rabbini hamd ile tesbih et ve ondan mağfiret dile. Müslümanlara düşen görev Kur'an'da bildirildiği gibi Allah'a ibadet etmek ve dahası İslam'ın yükselişine katkıda bulunmak için çalışmaktır. 20. yüzyılın ikinci yarısında bilim ve felsefe alanında büyük bir devrim gerçekleşti. Allah'ı inkar düşüncesi yani ateizm büyük bir çöküş yaşadı. Çok eski çağlardan beri var olan ateizm asıl yükselişini 18. yüzyıl Avrupa'sında yaşamıştı. Diderot, Baron d'Holbach gibi materyalistler Evrenin sonsuzdan beri var olan bir madde yığını olduğunu öne sürdüler. Bu büyük yanılgı Batılı entelektüellerin çoğuna cazip geldi. 19. yüzyılda ateizm çok daha yaygınlaştı. Feuerbach, Marx, Engels, Nietzsche, Durkheim, Freud gibi düşünürler ateist düşünceyi farklı bilim ve felsefe alanlarına uyguladılar. Bunun yıkıcı sonuçları 20. yüzyıldaki savaşlarda, katliamlarda ve esir kamplarında ortaya çıkacaktı. Ateizme en büyük desteği sağlayan kişi ise yaratılışı reddeden ve buna karşı evrim teorisini öne süren Charles Darwin oldu. Darwinizm, ateistlerin asırlardır cevap veremedikleri canlılar ve insanlar nasıl var oldu sorusuna Sözde bilimsel bir cevap getirdi. Doğanın içinde cansız maddeyi canlandıran ve sonra da ondan milyonlarca farklı canlı türü üreten bir mekanizma olduğunu iddia etti ve pek çok kişiyi bu yanılgıya inandırdı. Ta ki 20. yüzyıldaki bilimsel gelişmelere kadar. Bu yüzyılda Astronomiden biyolojiye, psikolojiden toplumsal ahlaka kadar pek çok farklı alandaki bulgu, tespit ve sonuçlar ateizmin varsayımlarını temelinden çökertti. Kozmoloji alanında sonsuz evren kavramı çöktü ve Big Bang teorisiyle birlikte yaratılış keşfedildi. Fizik ve astronomi alanlarında rastlantısal evren düşüncesi çöktü ve evrenin hassas bir tasarıma sahip olduğu anlaşıldı. Doğa bilimleri alanında Darwinizm çöktü ve bilinçli tasarım büyük bir zafer kazandı. Psikolojide Freudizm çöktü ve inanç kabul edildi. Toplumsal alanda ise komünizm, faşizm ve diğer din karşıtı totaliter sistemler çöktü. kuşkusuz ateist dünya görüşünün sarsılması, yerine inancın yükselmesi anlamına geliyordu. Ve bu aynen gerçekleşti. İnsanlar giderek Allah'ın varlığını daha fazla fark etmeye başladılar. Amerikalı yazar Patrick Glynn, 1997'de yayınlanan Allah'ın Delilleri, Sekülerizm Sonrası Dünyada Akıl ve İnancın Uzlaşması isimli kitabında bu konuda şu yorumu yapar. Geçen iki on yılın araştırmaları, daha önceki neslin seküler ve ateist düşünürlerinin Allah hakkındaki tüm varsayımlarını ve öngörülerini tersine çevirmiştir. Söz konusu modern düşünürler, bilimin evrenin daha da mekanik ve rastlantısal olduğunu ortaya çıkaracağını sanmışlar, aksine bilim, evrende akıl almaz derecede geniş, bir büyük tasarım olduğunu gösteren hiç beklenmedik hassas düzenin boyutlarını keşfetmiştir.'' Modern psikologlar dinin bir nevroz olarak tanımlanıp terk edileceğini öngörmüşler. Aksine dini inançların temel zihin sağlığının çok hayati bir parçası olduğu ampirik yani bulgusal olarak ortaya çıkmıştır. Kısacası günümüzde ateizmden kurtulan dünya Allah'a ve dine yönelmeye başlamıştır. Hangi din sorusunun yanıtı Allah'ın izniyle İslam olacaktır. Nitekim dünya üzerindeki tüm gelişmeler de İslam'ı işaret etmektedir. Bundan 30-40 yıl öncesine kadar batılı insanların büyük bir çoğunluğu İslam dinini tanımıyordu. Oysa bugün İslam dünyanın dört bir yanında üzerinde en çok konuşulan, merak edilen, hakkında en çok haber yapılan din durumunda. Dünya üzerindeki Müslüman nüfus günden güne artıyor. Birçok insan din değiştirerek İslam'ı tercih ediyor. bu önemli gelişmenin yaşandığı ülkelerden biri de Amerika Birleşik Devletleri. Bugün Amerika'da 6 ila 7 milyon civarında Müslüman yaşıyor. Ve bu sayı günden güne hızla artıyor. Çünkü Amerika'da yılda ortalama 20 bin kişi İslam'ı kabul etmekte. Bunlardan biri de Fidelma O'Leary. O'Leary, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki St. Edwards Üniversitesi'nde nöroloji profesörü olarak görev yapıyor. Katolik olarak yetiştirilen Fidelma O'Leary, bir radyo programı dinlerken Müslüman olmaya karar vermiş. This is what I think of as my light bulb moment. This was the moment when all the pieces finally locked and clicked. And I knew that Islam was the religion for me. I just embraced it and loved it and Kevin James ise New York İtfaiye Departmanı'nda müfettiş olarak görev yapıyor. Küçük yaşlardan itibaren hiçbir dini gerçek anlamda tanıma imkanı bulamayan James, doğruyu bulmak için bir din arayışına girmiş ve böylece İslamiyet'te tanışmış. What appealed to me was the universality of the message. Any religion that gives a code of, of righteous ethical conduct and Respect and gratitude and obedience to one being is, is Islam. So here is a book, the Holy Quran, that validates other religions, the diversity of mankind, and it it puts the onus of salvation on the believer. The Quran teaches you that the saving of one life.